Merhabalar, ben Enes Çakır, Gazi Üniversitesi Otomotiv Mühendisliği öğrencisiyim. Aynı zamanda bir yıldır Ankara Sen Geleceksin bursiyeriyim. Aslında vakfımızın misyonuyla benim misyonum, hayattaki misyonum aynı olduğu için bu burs programına tekrardan başvurmak istedim. Ve burada aile ortamımızda çok mutlu olduğum için bu burs programına tekrardan başvurmak istedim diyebilirim. Bunların dışında çalışmalarda bizzat aktif olarak görev almak, aslında bende uyandırdığı hisler, her görev gelmeden önce kesinlikle bir heyecana sahip oluyorum. Çünkü bu heyecanımın nedeni de aslında sanki vatanıma olan borcumu ödüyorum. Sanki bir vatani görev yapıyormuşum gibi hissediyorum. Çünkü biz burada aslında bir şeyler yaparken gelecek nesillere de bir şeyler aktardığımızın farkında olarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve bu görev bilincinde bu titizlikle çalışmaya çalışıyorum. Çünkü burada yapabileceğim en ufak bir adım, en ufak bir çalışma bile ülkemi geliştirmek için bana verilen, ülkemi geliştirmem için bana verilen bir fırsat ve bu fırsatı en doğru ve en düzgün bir şekilde değerlendirmem gerekli diye düşünüyorum. Aslında burada çok farklı çalışmalarda görev aldım şu ana kadar. Şu anda mesela Ankara T3 sosyal medya sorumlu yardımcılığı görevim var. Ankara tarafında Gazi Üniversitesi okul temsilciliği görevlerim var. Ve bu yıl Teknofest'in çeşitli yarışmalarında rehber olarak görev aldım. Mesela Maraş'ta İHA yarışmasında rehber olarak görev aldım. TÜBİTAK SAGE'de stajım yapılırken aynı zamanda da oradaki arkadaşlarımın yanında yardımcı olmaya çalıştım. Görev aldım Dikeyin İçi Roket yarışmasında. Bunların dışında Teknofest Adana'da kurumsal iletişim kısmında görev aldım diyebilirim. İstanbul'da Kale'de stajdayken mesela mütevelli heyeti buluşmasında, İrem Bayraktar'ın buluşmasında gitmiştim. Aslında T3'e gelmek, T3'lü olmak her yerde bir ailenden birinin olması anlamına geliyor. Çünkü İstanbul'a gittiğimde bile bir mütevelli buluşması, Adana'ya gittiğimizde orada. Şu an belki de T3'e girmeden önce 81 ilde atıyorum 15-20 kişi tanırken şu an 81 ilde 300-400 kişiyle tanışıyorum ve bu büyük bir network. Ve bu vakıf sadece bir burs programı olarak değil, bir aile ortamı dediğim gibi. Katılma motivasyonum da aslında ben bundan önce, yani bu geçen yıl bursiyer olmadan önce 2 yıl üstte başvurmuştum ve o zaman red almıştım. Bu reddin sonucu bir gün Kızıl Elma belgeseli izlerken orada Selçuk Bayraktar abinin çok müthiş bir sözü aklımda kalmıştı o anlarda. Azimle koşan gövdeler. Ve sonrasında burs başvuru sürecinde kabul aldım.
Bu mottoyla, bu şeyle ilerledim ve hayatımdaki takozları aslında burada edindiğim deneyimlerle daha rahat bir şekilde kaldırdım diyebilirim. Beklentilerim aslında T3 Vakfı'ndan bir beklentim kesinlikle var. Yani her konuda var. Aslında beklenti olarak vakıftan ziyade kendimden daha çok beklentim var. Eğer bu yıl da bursiyer seçilirsem, geçen yıl atıyorum 3 çalışmışsam bu yıl kesinlikle 10 çalışmaya çalışacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Çünkü bu yıl aslında geçen yıl biraz daha acemilik, başlarda böyle yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım gibilerle dolanırken şu an ne yapmam gerektiğini çok farkında olarak hem aynı zamanda çevremdeki insanları daha da bu vakfa katmaya çalışarak ilerlemeyi düşünüyorum. Beklentilerim kesinlikle bunlar aslında. Aslında kendimden beklentilerim bu yılda seçilirsem. Vakıftan beklentilerim de her şey düzgün bir şekilde devam ederse benim için harika olur ve bir beklentim de en önemli şeylerden biri Ankara'ya genel merkez geleceği söylenmiş. İnşallah bir genel merkez olur. Çünkü İstanbul'daki genel merkez harika. Onun için öyle bir beklentim var diyebilirim. Teşekkürler. Videoma burayı da ek olarak eklemek istediğim için bu kısmı koydum. T3 AI kısmı, T3 AI kısmını aslında değinmeyi unuttuğum için T3 AI kısmına da aktif olarak bu yıl daha fazla görev almak istiyorum. Çünkü kendi bitirme projemi de aslında bu alanda yapmayı planlıyorum. Yapay zekaya da son zamanlarda aşırı ilgi duyduğum için yapay zeka alanında da aslında beklenti olarak kendimden yapay zeka, özellikle T3 AI projesinde daha fazla görev almak. İnşallah umarım ben seçilirim. Umarım bu yılda beraber oluruz. Bu ailenin parçası olmaya devam ederim. Eğer bursiyer olamasam bile gönüllü olarak da kesinlikle devam etmek istiyorum. Çünkü ben bu aileden kopmak istemiyorum. Umarım hakkımda hayırlısı olur. Her şey için teşekkürler.